Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, o kadar sıcak ki anlatamam böyle. Hani kırklı yaşlardayım ama kendimi böyle bir kırk üç, kırk dört, kırk beş gibi hissediyorum. Ee, sanki e, yaşlanmışım da artık böyle, ya havalar çok sıcak ya da gerçekten yaşın verdiği durumlar çok farklı olabiliyor arkadaşlar. Ee, benim yaşımda olanlar belki beni anlayabilir ya da böyle seksen birli olan izleyenlerimiz var mı? Şöyle bir yorumlarda da belirtsinler ayrıca. Ee, üstü olan insanlara saygım, sevgim gerçekten çok e, büyük arkadaşlar. Bu havalarda nasıl yapıyorsunuz böyle? Ben yapamıyorum şahsen. E, hatta böyle artık baktım çok ses çıkar mı çıkmaz mı, şöyle bir serinleme yöntemlerini deniyoruz şu an ama videoda eğer o, o sesleri duyarsanız arkadaşlar yorumlar kısmında lütfen belirtin. Çünkü şu an videoyu akşam üzeri çekiyorum. Her zaman böyle bir çoluk çocuk sesiyle çekiyorum. Belki dikkatiniz dağılıyordur. Affola arkadaşlar. Pencere açık olunca mahallemizdeki apartmanımız da çok doğurgan. Bir sürü çocuklar sokakta. Onun için böyle bıcır bıcır sesler gelebilir. Bugün şu an yok değil mi? Çok e, sakin bir saati tercih ettim. Olmazsa bu her zaman sizler için bu saatte videolarımı hazırlayacağım. Ama bana e, ulaşmak istiyorsanız videoların altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Videolarımı takip etme kolaylığını istiyorsanız arkadaşlar e, on buçukla on bir buçuk arası atıyorum. E, ama e, böyle on buçuk arası atmak benim için çok büyük bir lüksiyet çünkü çalışıyorum. E, en ideal video saatlerim iki kanalda da attım on bir buçuk arkadaşlar. Videolarımı takip etmek istiyorsanız bu saat aralığını bilmeniz sizin için yeterli diye düşünüyorum. on bir buçukta e, bu kanala atıyorum. E, zaten videolar bir yirmi dakika büyük bir ihtimal. E, sonra böyle diğerine de e, on ikiye işte çeyrek kala, yirmi kala falan diğeri de aktif oluyor arkadaşlar. E, bazen ikisini bir anda açıyoruz. E, sizlerin beğenisine sunuyoruz. Arada böyle e, diğer kanalın da linkini bir yorumlar kısmına bırakıyorum. E, bu kanalda da e, diğer kanalın yorumlar, yor, diğer kanalın linkini bu yorumlar kısmına bırakıyorum. Böyle e, oradaki linki gördüğünüzde tıkladığınızda arkadaşlar kanallardaki yeni videolara e, ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamana ait bir yıldızname bakımı e, sizleri olsun arkadaşlar. Olumluları kabul edin, olumsuzları da kabul etmeden evrene gönderin gitsin. E, sevgi olsun, ışık olsun, e, şifa olsun bu falımız öncelikle. Her güzel yüreği olan izleyenimin bulsun. E, bir beğeni de bana videolarımda çok görmezsiniz inşallah. Burada iki tane bayan var. Çok samimi iki bayan. Biri böyle esmerimsi, saçları kıvırcık. E, diğeri de böyle beyaz tenlerde, saçları hafif kumrala çalıyor. E, hafif böyle e, dalgalı olarak gözüküyor arkadaşlar. Genelde iki taraf da e, saçları e, düz olarak seviyor. Ama iki kişinin de saçları düz olarak gözükmüyor arkadaşlar. Ya işlemler uyguluyorlar ya da böyle e, daha farklı sebepler ve durumlarla bağlantılı da e, o konuma e, sokuyorlar arkadaşlar. E, çok güzel giden bir arkadaşlık ama birinde e, bir e, ilişki olabilir, evliliği, evli olabilir, e, bir kız bir oğlu olabilir arkadaşlar. E, bu iki arkadaştan, taraflardan birinin e, evliliğinde sıkıntı ve problem olarak gözüküyor. E, bir boşanma durumu olmuş ya da olacak. E, ama bu kişinin karşısına e, isminde E olabilir, M olabilir, L harfi olabilir bu bayanın. E, bu kişinin karşısına e, saçları olmayan biri olabilir. Hani tabiri caizse kel bir kişi, top sakal bir kişi, hafif böyle göbekli, e, beyaza çalan bir teni olabilir arkadaşlar. Böyle bir kişiyle ikinci baharını yaşayabilir. E, haklarında hayırlısı olsun siz değerli izleyenlerim. E, erkek kişisi çok iyi birine benziyor arkadaşlar. Temiz, iyi birine benziyor. Ee, eğer böyle huyundan suyundan gidilirse de e, son lokmasına kadar yedirecek bir kapasitede bir kişi olarak gözüküyor. İsminde B olabilir, R olabilir, S olabilir. Bu kişinin bir beyaz evraklık durumu var. E, dokuzuncu ayla bağlantılı olarak gözüküyor. dokuzuncu ayda böyle dananın kuyruğu kopacak siz değerli izleyenlerim. E, şunu da belirtmek istiyorum. Bir, e, buradaki bu B, R, S, N harfleri olan kişi e, iki kişinin, iki, dört kişinin etkisinde fazlasıyla kalmış. E, bununla bağlantılı işini yarım bırakabilir. E, evliliğinde sıkıntılı ve problemli bir süreç geçtiği için eviyle bağlantı sıkıntılı süreçlerden geçebilir. E, ama şunu da belirtmek istiyorum. E, siz beni izleyen değerli izleyenlerim, e, çok fazla e, takıntılı olduğunuz konular olmuş. Ama bir konu hakkında da böyle aydınlanma ve göz aydınlığı yaşayacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, siz değerli izleyenlerim, isminde A, D, N, Ç, e, Ç, I, I olabilir, R harfleri var. E, bu kişinin de e, bu kişiyle bağlantılı da bir gelişme olacak ya da hayatınızda size e, sıkıntılı sürece sokmuş kişinin isminde veya soy isminde olan bir harf olabilir bunlar. E, bugünkü yıldıznamemizde bunlar yansımış.
Kader artık ağlarını örsün diyorsunuz. Artık böyle şans yüzüme gülsün de ilerleyeyim sağlıkla, huzurla diyorsunuz. Çünkü sizi sıkan, canınızı sıkan, moralinizi sıkan bir konunun konudaki o savaştan yeni çıkmışsınız. Artık böyle kimseye güvenemiyorsunuz. Kimseyle alakalı e, olumlu ve olumsuz artık sohbetlerde bulunmuyorsunuz. E, sizinle uğraşan e, üç kişi olarak gözüküyor. Hiçbir şekilde başarınızı, çalışkanlığınızı, e, hanımefendinizi ya da beyefendinizi hiçbir şekilde e, beğenmeyen bir karakter. E, ama e, şunu da belirtmek istiyorum. E, bir tane yolumuz var arkadaşlar. Yolumuzun önünde bir tane demir kapı var. Bu demir kapı mavi ise arkadaşlar, mavi demir kapısı olan izleyenlerim varsa e, üzerlerinde e, sanki böyle bir kara bulutlar dönmüş, e, dolaşıyor olabilir. E, düşme olabilir, çarpma olabilir, ev eşyalarında bozulma, arızalanma, kırılma da olabilir. E, bu konuyla bağlantılı da böyle kendinize e, diğer bir kanalıma atmıştım arkadaşlar, nazarla bağlantılı yapmanız gerekeni. E, kendinize oradaki uygulamayı yapmalısınız. E, çok fazla kötü enerji üzerinizde birikmiş bir şekilde görünüyor. E, şunu da belirtmek istiyorum ayrıca. E, gördüğüm o kadar çok şey var ki yıldıznamemizde. E, her kelimesini dolu dolu sizlere sunmaya çalışıyorum. Bazen böyle o kadar çok boğuşuyorum ki yorumlamak için. E, yorumlarda çok böyle e, çok fazla gelmiyor ama e, birkaç yorumda gelmiş. İşte abla her şeyi söylüyorsun ama bağlayamıyorsun. Bazı konuları es geçiyor olabilirim. Bazı konuları yarım bırakabilirim arkadaşlar. Üzülme, kırılma, darılma dur gibi durumlar, şiddet gibi durumlar olmasın diye. Eğer böyle o konunun sonu devamı gelmediyse arkadaşlar, e, ben e, iyilikten yanayım, güzellikten yanayım. Tartışma, e, kavga, kaos olsun istemiyorum. E, böyle bazı şeyleri e, üstten söylediğim zaman da çok fazla takılmayın arkadaşlar. Sizin yararınıza e, söylüyorum. Çünkü yanınızda bir bardak su olabilir. E, yanınızda böyle o enerjiyi çeken bir e, çocuk karakteri olabilir. Ben kötü enerjilerin e, etkisinde kalmanızı istemiyorum siz değerli izleyenlerim. E, şunu da e, belirtelim. Bugün hep böyle şunu da belirtelim, şunu da belirtelim deyip e, Türkçemizi biraz katlettim arkadaşlar. Devrik, e, anormal cümleler kurdum. E, bunun için de affola, çok fazla e, E, sıcaklığın etkisinden artık e, insanlar e, bazen konuştuğu kelimeleri bile artık böyle bir e, saçmalıyor olabilir arkadaşlar. Bende de bu durum söz konusu olabilir. E, isminde Ö olan, Z olan, M olan bir kişi evliliğinde problem yaşıyor. E, özellikle böyle iki oğlan kardeş olarak gözükebilir. İki tane e, bayan kardeş olarak gözükebilir. E, taraflardan biri ayrımcılık yapıyor arkadaşlar. Evlatlarla alakalı e, ayrımcılıkları söz konusu. E, bununla bağlantılı da böyle sıkıntı yaşayan bir taraf var. E, bu sıkıntı yaşayan kişinin isminin içinde Ö olabilir, O olabilir, Z var, U olabilir, Ü olabilir, M var. E, siz değerli izleyenlerim, bir de R ile L harfi gözüküyor. İsmine, soy ismine bir bakın derim. E, bu böyle süre gidecek arkadaşlar. Ta ki size e, yani o sıkıntılı süreci yarat-, yaratan, yaşatan kişi e, ben ettim sen etme diyesiye kadar kabul eder misiniz etmez misiniz bilmem ama e, yaptıklarından dolayı, özellikle size yaptıklarından dolayı pişmanlık duyan bir kişi görünüyor burada. E, ikametgah değişikliği yapabilirsiniz, hane değişikliği yapabilirsiniz. E, evle alakalı böyle gelişme olabilir, alım satım olabilir. E, bu durumlar söz konusu siz değerli izleyenlerim. E, bakalım başka neler var. Tat, temiz tatlı kalabalığınız var arkadaşlar. E, dört Ağustos olarak gözüküyor. altı Ağustos olarak gözüküyor. yirmi dört Ağustos olarak gözüküyor. yirmi altı Ağustos olarak e, gözüküyor. Böyle tatlı telaşlarınız var, kalabalığınız var. E, tarihler arkadaşlar ben verdim ama e, yine de falınıza göre, e, kendinize göre alıp kabul edip uyumlanabilirsiniz. Hadi bakalım son kez. Bir paranın çıkışı var arkadaşlar ama hayırlı bir iş için bir paranın çıkışı görünüyor. Umarım haklarında hayırlısı olur. Ee, şöyle bir sayfayı es geçmek istiyorum. Sanki böyle ibadeti olabilir, e, ibadet olabilir arkadaşlar. Sadakayla bağlantılı bir durum da söz konusu olabilir. E, sanki burada böyle e, sürekli e, ibadetini yapan kişi ibadetini yarıda bırakmış. E, çok fazla böyle güvendiğiniz bir kişiyle bağlantılı da problem yaşıyor olabilirsiniz. Ee, aslında e, kitaplar, kitaphanenizde kitap varsa arkadaşlar, hanenizde böyle size ait olmayan ama birinin e, kullandığı bir kitap varsa e, bu say- bunun sayfalarını deşin arkadaşlar. E, deşmeniz sizin için hayırlı olacak. E, beni buraya kadar dinleyen, izleyen, siz değerli izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. E, kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.